Take it loose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
Selam arkadaşlar. <clears throat> Ben Utku, e, Extreme Sümük ve yine sizlerle beraber M C S G oynuyoruz. Solo S G'deyiz ve Teveran Survival Games e, haritasındayız. Bakalım e, nasıl bir oyun olacak. Güzel bir oyun olur diye düşünüyorum inşallah. E, şurada Tier one'ı açalım. Burada da benim rotam var yani arkadaşlar. Hatta chest rotası videosunda da çekmiştim. Sizin de rotanız yoksa bu rotaya gelebilirsiniz. E, gayet güzel bir rota. E, tavsiye ediyorum yani, e, gelmenizi buraya. E, veya gelmeyin gelmeyin. Aynı odaya denk düşersek, e, rotamı ben toplayayım. Siz rotama gelmeyin. E, onu, bugün de güzel bir konu hakkında konuşacağım. Ama çok fazla ses çıkartamayacağım çünkü evde misafirler var. E, rahatsız etmek istemem açıkçası. Yani rahatsız etmekten çok rezil olmak istemem. Misafirlere böyle bağırarak. O yüzden, e, biraz sessiz olacağım. Şurada da adam var. Tam kaçıyor, boş verin, kaçsın o. Ee, orada zıplayamadık iyi. Ee, bugün de güzel bir konu hakkında konuşacağım. Şey hakkında. Ee, aklıma nereden geldi bilmiyorum ama, e, şu zamanda yolculuk beyler mümkün mü? Veya olabilir mi, böyle bir şey olamaz mı? Bunun hakkında konuşacağım. Ama önce rotamı toparlayayım veya hemen başlayabiliriz. E, şimdi beyler, e, zamanda yolculuk, e, teorik olarak, e, mümkün bir şey. Nasıl mümkün olacak derseniz, e, ışık hızına çıktığınız zaman, e, zamanda yolculuk etmiş oluyorsunuz yani. E, çünkü ışık hızı öyle bir hız ki yani bayağı hızlı. Hani ışığı yakıyorsunuz, lambayı yakıyorsunuz. E, düğmeye bastığınız anda lamba yanıyor işte. E, ışığın o açılma süresi, e, yani ışığın ne kadar hızlı olduğunu görebilirsiniz yani öyle. E, işte biraz kötü bir örnek oldu biliyorum ama, e, aklıma başka örnek gelmedi. E, ışık hızı işte, e, bu uzayda seyahat etmek için biliyorsunuz yani filmlerde görmüşsünüzdür, hep ışık hızına çıkarlar. Çünkü, e, ama hiç zamanla yani geçmişe veya ileriye gitmezler. Çünkü, e, uzayda zaman yok beyler. E, zaman olmadığı için de ışık hızıyla gezegenler arası seyahat etmek mümkün. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Işık hızına çıkacak, e, gücü sağlamak mümkün değil neredeyse. E, Allah, burada da adam varmış. Durun şunu keselim. O iki adam varmış. E, ışık hızına çıkmak da yani kolay bir şey değil açıkçası. E, çünkü bayağı hızlı. E, uzayda, e, yolculuk etmek, hani diyorlar ya, gezegen, e, atıyorum, e, on, on ışık yılı uzaklıkta demek. Ne demek o? Gezegen, e, ışık hızında o gezegene gitmek için on yılda, dünya şeyine göre on yılda gidebiliyoruz demek. Yani bu da bayağı, e, gezegenlerin de uzak olduğunu bize gösteriyor ama konumuz bu değil. Şimdi zamanda yolculuk yapmak istersek, gel sen şuraya. Lan işte M C S G midir nedir, bu kılıç bugu yoktu. Bakın kılıç bugu gelmiş. Yalnız o Logitech mouse ile ilgili büyük ihtimalle, çünkü, e, M bir sekiz ile ilgili olduğunu düşünmüyorum. Hemen gidip ayakkabı yapacağım kendime. E, ne diyorduk biz? İşte, e, dünya üzerinde bir yere ışınlanmak, pardon, zamanda yolculuk. E, aslında bunların hepsi neredeyse birbirine çok benzer terimler. E, ışınlanma da var bunun içinde. Zamanda yolculuk. Şimdi gençler şöyle bir şey oluyor. E, ışın dünya üzerinde bir yerden bir yere hareket etmek için, yani ışınlanmak için ışık hızına çıkmanız gerekiyor. Adı üstünde ışınlanma, ışık hızına çıkma. Ee, bu demek, bu anlama geliyor yani. Ama ış-, bir yerden bir yere ışınlanırken ışık hızının üstüne çıkarsanız aynı an-, aynı zamanda da zamanda da yolculuk etmiş oluyorsunuz. Ee, çünkü, e, zaman beyler göreceli bir kavram. Nasıl yani? Hemen anlatayım size. Atıyorum buradan, e, Ankara'ya eskiden, e, arabalar falan yokken yani yürüyerek veya at arabalarıyla kaç ayda gidiliyordu. Fakat şimdi arabalar olduğu için hemen bir gün içinde gidebiliyoruz yani. Ne oldu? Ee, zaman kısaldı yani. Ee, yani aradaki Ankara'ya ulaşmak için olan zaman dilimi azaldı. Ee, bu daha böyle teknolojik aletler gelişince daha da şey olacak. Bu zaman kısalacak ve, e, Ankara'ya ışınlanmak demek, o Ankara'ya ışık hızında yolculuk etmek demek. Ama bu da imkansız. Neden imkansız? Çünkü insan ışık hızına çıktığında insanın bünyesi bu ışık hızını kaldıramaz. Ee, ve, e, kaldıramadığı için de, e, ışık hızına ulaşabilse bile, tabii bu da çok zor, imkansız neredeyse. E, ışık hızına ulaşabil-, ışık hızına ulaşabilse bile, e, şey yapması çok zor. E, hayatta kalması çok zor. E, çünkü dediğim işte da, demin dediğim şey, e, tekrar attırmayın bana. Bu adam da makro gibi geldi. Neyse. E, çok zor dedik. E, bir de şöyle bir şey var. Einstein'ın bu da, e, teoremi. E, gençler aslında he, zamanda yolculuk ha, mümkün olsaydı diyelim. Mümkün olmuştu ve siz, e, zamanda yolculuğu keşfettiler. Siz de zamanda geriye gittiniz. Atıyorum. E, şu an kaç yaşındayım? on beş yaşındayız. Yaşındayım ben. Ben zamanda yolculuk yapıp on yaşındaki halime gidebiliyor, gitseydim, e, şöyle bir şey olacaktı. Benim, ben on iki yaşındayken on beş yaşındaki halimi görmüş olmam gerekiyordu. Fakat, e, görmediğim için, e, demek ki zamanda yolculuk diye bir şey yok. Yani biraz anlatması zor. E, dur nasıl anlatsak.
E, siz on beş yaşındayken zamanda yolculuk yapıp on iki yaşındaki halinizi görseydiniz, e, siz on iki yaşındayken de, e, on beş yaşındaki halini görmüş olacaktınız. Yani bu da demektir ki öyle bir şey olamaz, olamadığına göre. E, abi nasıl anlatacağım ya? Şimdi siz bu zamandasınız, tamam mı? Sizden önce zamanda yolculuk daha keşfedilmedi. on beş yaşınıza geldiniz. Sonra, e, zamanda yolculuk yapıp on iki yaşındaki halinize gittiniz. Eğer böyle bir şey mümkün olsaydı sizin, e, bu olayı hatırlamanız lazımdı on iki yaşındayken. E, siz on iki yaşındayken, e, bu olayı hatırlamanız lazımdı ama, e, siktirin gidin beyler. Anlayan anladı valla. Bunu anlatması çok zor. E, ama zamanda yolculuk diye bir şey mümkün değil şu anda. Işınlanma da öyle. Ve mümkün olabilir belki bin sene sonra o teknolojiyle yaparlar. Çünkü, e, çok eski zamanlarda Mısır'da ve falan o devirlerde elektriği kablosuz iletmenin yolunu bulmuşlar. Fakat biz hala kablolarla iletebiliyoruz. Gördüğünüz gibi işte teknoloji, e, imkansız değil. Fakat şimdi neden biz kabloyla iletiyoruz derseniz de, e, o uygarlık yok olunca, e, biraz değişik konular, çok derin konular, bunlara girmeyeceğim. O uygarlıklar yok olunca işte teknolojileri de gitmiş. Atlantis mesela. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı gibi tarzı bir şeyler. Neyse, biraz saçmaladım son zamanlar. Ee, adam arayalım. Oyunu bitirelim. Ha bir de şu var. Einstein'ın şeyine göre. Gençler biz hep, hepimiz şeylerde yaşıyoruz. Yani hayat yaptığımız kararlara göre şekilleniyor. Atıyorum mesela, e, ben bir yolda gidiyorum ve bir yere gidiyorum ama nereye gittiğimi bilmiyorum. Önüme iki tane yol çıktı. Yani iki tane seçeneğim var. E, ben bir tanesini seçiyorum, e, ve oradan gidiyorum. Fakat başka bir boyuttaki ben, e, diğer yolu seçiyor ve o yoldan gidiyor. Ve bu da paralel evren demek. E, yaptığımız kararlar yani hayatımızı bu yönde değiştiriyor. Sa- sonsuz tane paralel evren var şu an, e, hayatımızda. Mesela benim şu anda, e, buraya git, buraya mı gitsem, buraya mı gitsem, ben buraya gideceğim. Ama, e, buraya giden bir ben var başka bir boyutta, başka bir evrende. Bunu anlatmaya çalışıyorum. E, fakat, e, bu, e, o zaman şeyini, zarını mı desem, yırtarak o diğer benliklerimize ulaşmak çok zor. Gençler, gençler bunlar çok mistik konular. Ben de biraz anlatamıyorum. Sıçtım yani. E, video baş-, başlamadan önce ne kolay konu diye düşünüyordum ama sonradan anladım ki yok anam yok. O kadar da kolay değilmiş. Şunu da at. <clears throat> Neyse, e, inşallah size yardımcı olabilmişimdir. E, veya kafanızı iyice karıştırmışımdır. Ama güzel bir konu. Tam anlatamadım ama olsun yine de. Bunu araştırırsanız filan, e, gayet hoşunuza gidebilecek bir konu.
Lan. Abicim buzda herif hızlı gidiyor. Tamam, G G. İnşallah e, videoyu beğenmişsinizdir. Biraz saçma sapan bir konudan bahsettim ama e, olsun. Ve anlatamasam da ne kadar olsa da e, güzel bir video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. E, gülebilirsiniz hatta bu videoya. Çünkü e, komik anlattığımı düşünüyorum. E, ne diyor lan bu mal filan diye yorumlar gelebilir. Ama e, cidden anlatması çok zor. Bu zaman kavramı filan. Bayağı zor şeyler. E, bu konuyu da konusuzluktan buldum. Ben böyle mistik şeylere sardım bu aralar. O, onun dışında da görüşmek üzere arkadaşlar. Serverımıza bekliyoruz. Ee, acayip saçma bir HungerGames konusundan sonra serverımıza gelip P V P atın, iyi gelir, şifa gibi gelir. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın yani, o kadar. Bye bye. Yes.